Git İsmail diyorum.
Yakın bu da bunun üstüne çatıyı çattı mıydı var ya.
Kurekleri götür kurekleri.
Allah altında otur bu yanında bak.
Tamam mı?
Altında otur, üstünde otur.
Hadi kalk.
Gördün mü benim ustaları?
Alma, Allah razı olsun hepsinden.
Senin ustalar olur gelir mi?
Benim usta yürüdü gene.
<laughs> Gelir misiniz lan?
Benim usta yürüdü.
Yok gelme korkmaz gel.
Kemal abiye sor.
Ulan ne olacak? Görsene la.
Rakım bin iki yüz on beş şu anda. Çamdede'deyiz.
Kenar.
Aşağı aşağı. Dede.
Şeyin orada otuz beş kuruş tuğla fasulye var ya, fırın tuğlası. Başkan diyor şuraya fırın yapacağım diyor. Getirdim o tuğlayı.
Esas fırın olacak.
Fırın yapayım diyor, usta getirsin.
Kabaktepe olduğu gibi gözüküyor.
Öyle mi?
Ha şu kenar olmaz şu.
Daha karşı.
Nereye?
Elinize sağlık ustalarım.
İyi çakıyor değil mi?
Tamam o zaman şu kenar olmaz
Oo.
Dede.
mı?
Elinize kolunuza sağlık maşallah. Çamdede Şeneltel.
Dede şimdi şunu kesiyor mu?
Ne güzel gözüküyor be.
Bağlarsın onları. Ben şunlara bir yamuk daha dolandırayım. Biraz şimdi.
Ekmek de yapsın, ekmek. Ekmek de yapsın.
Kamelyanın üstündeyiz yani.
Ha daha, daha nasıl olur?
Öyle diyor, yaparım diyor, yaparım diyor.
Yüksekte oldu yeri, zorlu oldu.
Elinize kolunuza sağlık hacım.
iki yüz üç yüz tane tuğla olacak. Ondan değil lan. Benim dediğim anlamıyor. Bak bunun etrafı
Ha kiremit var, kiremit lazım size.
kiremit var, tuğla. Şimdi bu daha orijinal görünüşü.
Tamam çevirek tamam. Kaç metre, bir metre yeter mi?
Bir metre olacak şöyle.
Tamam, tamam kabul.
He.
Yerimiz var bak.
He.
Ha seninki geldi lan. Var var biliyor başka.
Tren.
Bunlara hızlı tren getirecek.
İsmail'i topa tutacağım de görünüyor.
Tamam Memoş.
Kamera mı la o? Baban ne yapacak orada? Ulan kamera çekiyor.
Hadi hadi. Kemal abi.
Açıyorsunuz mu?
Balyoz kimin lan? Çek lan.
He gidiyor gari.
Kenar sizin orada çok şey var ha.
İyi çek ha. Dede kimin lan?
Yukarıda konuşmasıymış, aşağıda konuşamıyor bak.
Ha.
Kenar rezil oluruz ya, millet atar da biliyor.
Tamam abi.
Kenan rezil olur. Milletvekili adayları var. Değil mi? Derler ya.
Doğru doğru.
Yok yok.
Her şey Sincan içinde lan.
Evet.
Geç
Ya balyoz kimin arkadaş?
Şey çekiyor mu? Videoya mı çekiyor?
Videoya mı çekiyor?
Ha.
Mustafa abini bakacak o ona.
Daha Sincan'a neler yaptıracak?
Evet kıymetli Sincan köylerimiz.
Şey, Sincan... He.
Muhtarımız Kenan Bey, köylümüz Ahmet Bey, ağzamız Hacı.
Ahmet. Hacı.
Yani her şey Sincanlar için, her şey sizin için en güzeline layıksınız.
Her şey Sincan için. Herkes birlik için.
Biz de bunu yapmaya çalışacağız.
He.
Desteklerinizi bekliyor.
Bekliyor.
Allah hepinizden razı olsun.
Amin.
Sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum.
Amin değil ha.
He.
Çek lan.
Fazla amca gel tam ol ha.
Geç.
Bunu
Tamam ha.
Tamam ben şöyle bir etrafı çekeyim.
Aldı mı oğlum?
Alıyor alıyor şey çekiyor video.
Karadayının araba nerede?
Video video.
Şundan on beş tane var.
Sincan da görsün böyle bir erkek.
Bağırın da bir, bir duysunlar.
Yavru hadi söyle.
Bas la bas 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 ha. Heh.
Şunu alta mı yak?
Yapanlardan Allah razı olsun.
Yakarlar gene ya.
Ben şöyle etrafı çekeyim Batu.
Ulan ne var?
Bayraklar da çekiyorum.
Bir usta gelsem bile yapamaz.
İyi. Ya hacı eline korkmasın.
Ha bura. Vallahi bak.
E mühendis
Geç karşıya geç.
Aa zaten.
Arabalar da çek lan.
Beni çek.
Araç arabalarda çek ha.
Arabalar.
şu boş çek de yeni cevizi
Bu Ahmet utanıyor amınım. Neden utanıyor?
Ne utanıyorsun amını bit. İnternetler rekor kırsın.
Video, video.
Çek lan çalı.
Bak Mehmet amca dedi ki etrafı çek.
Geç çalıları da çekin.
Kara mı? Çık çık. Çık Karadayı çık.
Ben yoruldum oğlum.
Sincan halkı için bir şey diyorum desen.
Hadi vay.
Kemal abi alacağım.
Girin.
Hadi, hadi.
Tamam ver de hadi gidelim ver.
Kemal abi gitti mi?
İki tane on on olsa yeter ya.
Nerede? Kemal abi nerede Kemal abi?
Suya git, su içmeye.
Kenan.
Onu al.
Kenan.
Şöyle arabada çek.
He.
Şuraya merdiven için köyde ağaç falan vardı. Alacağı Kemal abi köyden bulur dedi. Bir onu bir halledelim.
Tamam.
Şey on on mu?
Onu ne?
Ha ben de var, ben vereyim.
Tamam ver ayrı ayrı. Şuraya merdiven için.
Ya, ya tamam ya.
Tamam.
Lan.
Ya beş onum yok.
Videoda mı?
Çivileri bırakın.
Ha.
El, el sallayın el.
Çivileri nereye koydun?
E?
Söylesene lan muhtarla Nazan'ın
Çivileri alın çivileri.
Ha, muhtarla Nazan'ın çalışmaz.
çalışmalarını görün de. Ha.
Ya da söyle sen.
Lan gel lan.
Şu tarafa.
Konuş muhtar konuş.
Muhtarla Azan'ın çalışmalarını bütün Sincan koyu seyretsin.
He, azası muhtar hep çağır.
Azası Hacı İlyas Befre.
Dönder bu tarafa.
He.
Ha.
Başkan.
Herkesin yardımını bekliyor muhtar.
Dönder dönder. Sincanköy muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Derneğimize yaptığı katkılardan, yardımlardan dolayı Allah razı olsun. Başarılarının devamını diliyoruz.
He.
Teşekkür ederiz.
Şuna kaçıyor la.
Tamam.
He.
Tamam hadi.
Hadi Kemal abi al.
Ömer git tamam.
Ben de.
Ya yine git.
Bak bakın bakın Sincan koy halkı için. Bir şey diyorum değil.
Neyse git. Tamam Mehmet, elinize kolunuza sağlık. Gençlere teşekkür ediyoruz.
Biz de sinden gidelim bak amca.
Tamam.
Ben şöyle etrafı çekeyim mi?
Neyi?
Etrafı.
Şuradan git. Orası kötü, şuradan git şuradan. Ben alırım ben.
Şey yalan.
Ben alırım.